Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, insanlığın hayatını, insanımızın, kendimizin hayatını hatırlamaya, geçmişimizi, peygamberlerimizi, önceki nesillerimizi hatırlamaya, kıssaların diliyle kendimizi tanımaya devam ediyoruz efendim. Yine insanlığın ikinci babası, atası kabul edilen Nuh Aleyhisselam Efendimizin üzerinde konumuz onunla ilgilidir ve onun vasiyetleriyle ilgili bir e, konudur. Bunu paylaşmak istiyoruz efendim. Nuh Aleyhisselam Efendimiz oğullarına yapmıştır bu vasiyeti. O oğulları biz de onun devam eden neslinden gelen oğulları olarak ve bütün beşeriyete ait olduğundan bir peygamberin e, vasiyeti ve tavsiyesi, bizler de buna can kulağı ile kulak verip dinliyoruz inşallah. Bu vasiyetini, Nuh Aleyhisselam'ın vasiyetini Hazreti Resul Efendimiz naklediyor. Bu haber İmam Buhari Edebül Müfred adlı kitabında, sahihinde yok, Edebül Müfred isimli eserinde geçiyor ve İmam Ahmet bin Hanbel rahimehumullah Müsned'de nakletmiştir. Buyruluyor, Hazreti Nuh Aleyhisselam Efendimiz vefat yaklaşınca oğluna, onun Sam olduğu diğer bir rivayette geçmektedir. Oğluna ve oğullarına dedi ki, sana vasiyetimi söylüyorum, sana vasiyetimi söylüyorum, sana iki şeyi emrediyorum. Bu sana kelimesi hakikaten bütün beşeriyetedir kardeşler. Bir peygamberin sözü hak sözdür ve bütün halka aittir. İki şeyden de seni nehyediyorum. Sana söylemeni, idrak etmeni istediğim birinci şey, La ilahe illallah tevhididir. Allahu Ekber.
Bütün peygamberlerin, ilk insanın ve son peygamberin ve son insanın söyleyeceği en güzel söz, efdalul zikr, la ilahe illallah. Ya Rabbim, senden başka ilah yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. Bu tevhidi bilmeni, idrak etmeni ve bunun edebini korumanı, buna göre amelini istiyorum. Bu öyle bir tevhid, bu iman öyle faziletli bir şeydir ki, Nuh Aleyhisselam Efendimiz buyuruyor. Yedi kat gök, gökler, yedi kat yer tartılmak için, faziletini temsil bu. Bir terazinin bir kefesine konsa, kelime-i tevhid de la ilahe illallah bizim için Muhammedur Resulullah, bunu da ekliyoruz. Diğer kefesine konsa, Nuh Aleyhisselam Efendimiz Allah'ın diyor bu ismi şerifi, bu tevhid daha ağır gelir ve insanı kurtarır kardeşler. Ahiret aleminde Adem Aleyhisselam Efendimiz'e de sorulacak iman budur. Son insan kimse onun evlatlarından bülüğa ermiş ise, aklı başında bu dünyada bir gün geçirmiş ise ona da bu tevhid sorulacaktır. Ruhlar aleminde Mevlamıza verdiğimiz söz de budur. Ya Rabbim, senden başka ilah yoktur. Senden başka varlık yoktur. Yok idi. Hepsinin sahibi sensin. Olanlar senin tecellindir, mülkündür, iradendir, kudretindir, sevgindir, rahmetindir. Olan kendisine ait değildir. Her anda yokluğa mahkumdur. Olan seninle birlikte olur, seninle birlikte durur. Sen dur dersen o durur. Sen yürü dersen o yürür. Ya Rabbim, sen öl dersen ölür, diril dersen dirilir. Melekler, felekler, demir, hava, su, yumuşak, sert, mümin, kafir, her ne varsa mülktür. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur.
Adem Aleyhisselam Efendimizin de cennet anahtarı, cennete girmenin anahtarı bu olacaktır. Bütün peygamberlerin ve ümmetlerin de kainatta en yüksek sesle dile getirilecek hakikat budur. Ahirette de bunu söylemeyecek kimse yoktur. Müminler söyler şükür için, kafirler söyler hasret için. Allah'tan başka ilah olmadığını Ebu Cehil de anlar, Firavun da anlar, Nemrut da anlar. Zalimlikte onların peşinde, önünde veya arkasında kim varsa hepsi anlar. Anlamadan bu gerçeği diyor, bu irfanı, ne cennet ehli cennete gider, ne de cehennemliklere cehennemin kapısı açılır. Önce o hakikat aleminde şu hakikat ilan ve ifade edilecektir. La ilahe illallah demeden cennetin kapısı da açılmıyor, cehennemin kapısı da açılmıyor. Bu yerde gökte bütün alemin üzerine vurulmuş bir mühürdür diyor alimlerimiz. Her şeyde bu anlatılır. Yaprağın incele, içinde la ilahe illallah kendi diliyle söyler. Arif anlar. Her gün aşk ile üzerimizde doğup batan, Allah'ın rızası için yanan güneşin üzerinde, her zerresinde bu yazılıdır. İlk insandan son insana kadar şahitlerden birisi de kelime-i tevhid şahidi güneştir, ayettir, delildir. La ilahe illallah diyor oğlum, bunu korumanı, bunun için canını vermeni emrediyorum. Zımnen öyle anlıyoruz. Sonra ikinci olarak emrettiğim vasiyetim buyurdu. Subhanallahi ve bihamdihi zikridir. Oğluna ve oğulları olan bizlere tavsiyesi. Bunu yapmanı emrediyorum. Bu zikir Subhanallahi ve bihamdihi. Ey Rabbim, sana hamd ederek, Ya Rabbi hamd, sonsuz hamd, hamd ederek seni tesbih ederim. Tesbih ederim ne demek? Ya Rabbim, zat-ı âlini kendin nasıl tanıtıyorsan öylece yüce bilirim. Bütün noksan sıfatlardan, kusurlardan seni uzak tutarım. Bilmem yüceliğinin hakikatini ama emrine uyarak böyle derim ya Rabbi. Sen bütün noksan sıfatlardan uzaksın. Sen kuddüssün, tertemizsin, kusursuzsun.
Ya Rabbim, bütün güzelliklerin sahibisin. Subhanallah, Subhanallah. Nuh Aleyhisselam Efendimiz buyurmuş. Yavrum, bu bütün varlıkların duasıdır. Bu zikir, Kur'an-ı Hakîm'in İsra suresinde ve Nur suresinde ve Haşr suresinde bu mana geçer. Yerlerde göklerde her ne var ise onu tesbih ediyorlar. Hamd ile tesbih ediyorlar. Ama ey gafil ve kafirler, siz anlamıyorsunuz. Subhanallah zikri bütün varlıkların duasıdır. Mevlasına yalvarışıdır. Ve her şey onunla rızıklanır buyurdu Nuh Aleyhisselam Efendimiz. Subhanallahi ve bihamdihi. Bu zikir gök kapılarını açar, rızıklar indirir, varlıkların Rabbi ile muhabbetidir. Subhanallahi ve bihamdihi zikri ile rızıklanırlar. Kalpler de bununla rızıklanır. Melekler de bu zikir ile şereflenir ve rızıklanır. Oğlum dedi, bu bütün varlıkların duasıdır. Her şey onunla rızıklanır. Subhanallah. Ya Rabbim, bizim de bu manevi rızıklarımızı artır, artır ya Rabbi. Sonra Nuh Aleyhisselam Efendimiz, Sultanül Enbiya Efendimiz devam ediyor, naklediyor, şeref buyuruyor. İki şeyi sizden, size, sana, size nehyediyorum. İki şeyi. Birincisi şirktir. Subhanallah. Alemlerin Rabbine nasıl ortak koşulur? Nasıl yaratılmış bir varlık, mahluk nasıl mabude benzetilir? Şirk koşmaktan sakın. Bir de kibirden sakın. Kibir. Nuh Aleyhisselam Efendimizin tavsiyesi burada bittikten sonra mecliste bulunan Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı dinleyen o şerefli ashabtan birisi, Ya Resulallah, şirki biliyoruz. Bu kibir nedir diye sordu. Kibir. Ve adam örnek verdi oradaki zat. Buyurdu, birimizin elbiseleri güzel oluyor ve hoşuna gidiyor. Bu elbiseler, güzel elbiseler kibir midir? Efendimiz Aleyhisselam değildir buyurdu.
Yine bir örnek verdi. Bineği oluyor, güzel binekleri oluyor. Bugün arabası olsun, binmiş. Seviniyor, hamd ediyor, şükrediyor. Bu kısmı ben ekliyorum. Seviniyor. E bu kibir midir? E bu da kibir değildir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bir adamın meclisi var. Arkadaşları, güzel meclisleri var. Onların içine giriyor. Yani etrafında hoş grupları, dostları, arkadaşları. Bu meclise böyle hürmet saygı içinde girmesi kibir midir? Hayır. O da kibir değildir. Kibir, kibir, el kibru, sefhul hakkı ve gamsun nas. Bu ifade gamtun nas diye de başka bir rivayette geçmektedir. Kibir, hakkı, sana gelen hakkı küçük görüp reddetmendir. Hakka karşı burnunu, başını dikmektir. Bizim Anadolu tabiri olsun. Hakka karşı bir kafalı olmaktır. Boyun eğmemektir. İtiraz etmektir. Hakkı beğenmemektir. Subhanallah. İşte kibir budur. Nuh Aleyhisselam Efendimizle birlikte diğer rivayetinde oğlum bu kibir öyle bir şeydir ki zerre kadar kalbinde kibir olan kimse cennete giremez buyurulmuştur. Nuh Aleyhisselam Efendimizin vasiyetinde de Sultanül Enbiya Efendimiz ayrıca beyan buyurmuşlar. Bu kibir, işte kibir budur. Hakkı beğenmemektir. Hak, alemlerin Rabbinin sözüdür, emridir, davetidir, nehyidir. Bir şeyi nehyetmişse o da haktır. Bir şeyi emretmişse o da haktır. İkisi de güzeldir. Güzel olan çirkini terk etmek güzeldir. Farzı yapmak hepsi haktandır, güzeldir. Kibrin bir diğer yansıması insanları hor hakir görmektir. Kendini beğenmek insan gruplarını küçük görmektir. Kardeşler, bu kibir hastalığı ile iki cennette haram edilmiştir. Cennetin birisi kibir, sen hangi hakla ve hangi hadle kendinde bir şey görürsün de, kendini mal sahibi, mülk sahibi, yetki sahibi bir şey görürsün de, mülkün sahibinden gelen şeyi beğenmezsin. Kibir ne kadar büyük bir zulümdür. Ancak Mevla'nın sıfatı olabilir. Yani Mevla'nın sıfatıdır. Kibriyalık, ululuk, yücelik, yüceliği ile övünmek Mevla'nın sıfatıdır. Bir kulun böyle bir sıfatını Allah istemiyor. O sıfat cennete girmeye manidir.
Böyle bir kibirle marifet cennetine de girilemiyor kardeşler. Marifet cenneti Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde muhsinlere, aşıklara, sadıklara, has kullara tattırdığı muhabbetidir. Zat-ı barisini, zat-ı alisini tanıtmasıdır. Müşahadeye ulaştırmasıdır. Onları has dairede kurbiyetine alıp mukarrebun sınıfına dahil etmesidir. Avam, has, havassul havas denen o grup içinde bu marifet cennetine girene arif deniyor. Arif gözüyle görüp de tanıyan demek, kulağıyla duyup anlayan değil, kabul eden değil, gözleriyle müşahede edip de zevkine varan, vicdan deniyor, bulmaktır. İşte o cennete ve öyle bir gönlün içine kibirli kimse giremiyor. Bir arifin gönlüne, aşığın gönlüne, bir peygamberin gönlüne ki o gönül Mevla'nın beytidir. Beyti azamıdır. Yani tecelli yeridir. Manevi evidir. Kabe-i Muazzama da bizim tevazumuz için boynumuzu eğip, boyun eğdin demek teslim oldun demektir. Gönlünü açtın demektir. Ve kalbini serdin demektir. Kalbini, gönlünü açmadan boynun, şu kafanın bükülmesinin bir önemi yok. Vicdanında hakka boyun eğmek. Hak söz çocuktan gelse, düşmandan gelse, doğru söylese, hak adamı onu ciddiye alır, boyun eğer, uyar. Bu ne demektir? Hakkı beğenmeyen kimse hakka uyamıyor. Ve insanları küçük gören kimse insanların da gönlüne giremez. Sen istediğin kadar kibirlen. Şu dünyada kibirli kimse kadar yalınız kimse yoktur. Niye biliyor musunuz? Kibirli kendini beğeniyor. Kendinin neresini beğeniyorsa belki de imtihan olacak bir şeyler de verilmiş olabilir. Yani elbise veriliyor, işte yüz, göz, vücut, pazu, güzellik, kadın, erkekte, efendim mal, mülk gibi kendini böyle imtihana, azaba itecek sebepler oluşabilir. Şunların başında sonunda bir tefekkür ediverse insanoğlu kesinlikle hiçbirine sahip çıkmaz. Benim diyemez. Bana emanet der de şükürle meşgul olur. Madem benim dedi, Mevlasını unuttu. Mevlasını unuttu, o kibir, o katı kalp insanların kalbine de giremez. Çünkü kimseyi sevemiyor. Küçük görüyor.
Neyi küçük görüyorsun? Neden küçük görüyorsun? Zalim şeytanın bir oyunudur, yeminidir. Kendisi kibirden dolayı secde etmedi, Allah'ın gazabına uğradı, ilahi huzurdan tard edildi. Nice insanları da kibirle azdırmaktadır. Kendini beğendirmektedir. Halbuki Nuh Aleyhisselam Efendimiz de, Adem Aleyhisselam Efendimiz de, hatta Adem Aleyhisselam Efendimiz'e sorulmuş, ey Adem sen ne yaptın diye sormuşlar. Yani belki meleklerin sorusudur bu. Sen ne yaptın ki Mevla seni halifesi yarattı, cennette yarattı, melekleri secde ettirdi, Ebul Beşer insanlığın atası yaptı ve daha güzel nimetler sayıldıktan sonra Adem Aleyhisselam Efendimiz buyurmuştur ki, evet bunları ben yapmadım, Rabbim yaptı. Ben bunların bana ikram edilen her şeyin sahibinin Allah olduğunu hiç unutmadım. Ve hep şükürle meşgul oldum demiştir. Adem Aleyhisselam'dan miras kalan en arifane söz, yani ariflere lazım olan söz, sözlerden biri de budur. Alınmış ve bu zamana kadar hep böyle olmuştur. Aşıklar, arifler, Mevlasına muhlis kullar kesinlikle kibir göstermezler. Heybetleri vardır. Ariflerin, aşıklarda Allah'ın celal ve cemal sıfatları tecelli ettiğinden insanı böyle hayrette bırakan, belki ürperten, belki korkutan bir heybet hali, bir tecelli hali vardır. Fakat onların gönlü umman gibidir. Bütün beşeriyete şefkatle bakarlar. Bütün müminleri severler. Herkesten dua isterler. Belki herkesin rahmet sebebi oldukları halde o halleriyle aldanmazlar, oyalanmazlar. Hiçbir hayrı Allah'a perde yapmazlar. Yani hangi keramete ulaşsalar Allah'tan bilirler. Ellerinde bütün insanlık hidayete gelse, herkes evliya olsa o velinin sebebiyle Allah'tan bilir. Allah'ın hediyesidir der. Kendine bunca nimetlerden sonra düşen tek şey Bismillah fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu. Sen Rabbini tesbih et, hamd ederek tesbih et, bir de istiğfar et. O çok tövbeleri çok kabul edendir. Edebiyle edeplenirler. Kibir, Yuvayı da, gönlü de, cemiyeti de, cemaati da tatsız, tuzsuz, hayırsız hale getiren en çirkin bir hastalıktır. Bundan Allah'a sığınalım. Ariflerin gönlüne, marifet cennetine, müminlerin tatlı gönlüne girmek istiyorsak, ilmimizle, paramızla, pazumuzla, kendimizle, ne ol, nazımızla oyalanmayalım, sevinmeyelim. Allah'ın mülküne bizim demeyelim. Allah bir gün aklımızı çekiverse, o dahiyim, şairim, filozofum, zenginim diyen adam ancak deli olur. Aklını alsa alemin içinde en rezil hallere düşer. Ruhunu aldığı zaman bir leş haline döndüğü, hiçbir forsu kalmadığı gibi aciziz. Bize yakışan acizliktir. Kulluk sıfatında olan şeref hiçbir sıfatta yoktur. O bir göstermelik durum da değil, bir idraktir, hakikattir. Kendini hakikaten her halinde Allah'a muhtaç olduğunu bilmek tavazu da değildir. Haktır, gereklidir, farzdır. Ancak e bunlar da yolda, okulda, mahallede, bakkalda bulunmuyor bu güzel ahlaklar. Bunların da okulu, bunların da dersi, dershanesi, bunların da üstadı vardır. Allah diyelim, Allah'tan isteyelim. O güzel dostlar gönüllerini bize assınlar. Bizim gönlümüzü de Allah onlara assın. Onlardan bize marifet, muhabbet, edep gelsin. Güneşten ışık, ısı, renk, tat aldığımız gibi aşıklardan da muhabbet alalım. Aşıklardan da edep alalım. Allah onları alın diye güneş gibi çağdırmış, gül gibi açtırmış ve aleme yaymış. Ya Rabbim bizi de edeplendir. Ya Rabbim bize de hakikati göster. Kulluğun acziyeti içinde bizi şereflendir. Ya Rabbi huzuruna kelime-i tevhid ile, Habibini tasdik ile aldığın kullarından eyle ya Rabbim. Allah yar ve yardımcımız olsun efendim.